Bizlerle birlikte Ata Yatırım Direktörü Murat Barışık olacak. Sayın Barışık, hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yurt içiyle başlayalım. Merkez Bankamızın ilk toplantısı iki bin yirmi iki yılına ilişkin gerçekleşecek bu hafta. İlk etapta beklentinizi merak ediyorum. Piyasa çaplı baktığımızda e, faizlerde bir değişiklik beklenmiyor. Sizin beklentiniz bu hususta nedir?
Biz de piyasa beklentilerine paralel şekilde e, pas geçeceğini düşünüyoruz.
Öne çıkacaktır peki sizce?
E, alamadım sesinizi, pardon.
Şu an duyuyor musunuz Murat Bey?
Duyuyorum net.
Ee, geçtiğimiz son toplantıya baktığımızda Aralık ayında ilk çeyrek e, atıfta bulunulmuştu, temas edilmişti.
Duyuyorum.
Atılan adımlar ilk çeyrekte izlenilecek e, denmişti Merkez Bankası tarafından. E, evet, biz de faizlerde bir değişiklik yapılmasını beklemiyoruz dediniz. Pas geçecek bizce de e, Merkez Bankası dediniz. Peki e, metinde hangi hususlar öne çıkacaktır size göre?
Evet, burada e, pas geçeceğini tahmin ediyoruz. Genel olarak baktığımızda özellikle ilk çeyreğin sonunda Merkez Bankası'nın hani tekrar e, para politikasına bakıp burada e, yeniden bir karar vereceğini düşünüyoruz. Ama e, şu an için genel olarak e, pas geçeceğini ve bu önümüzdeki ilk çeyrekte de pas geçeceğini öngörmekteyiz. Yani sabit bırakacağını düşünüyoruz yüzde on dört düzeyinde. Açıklamaları da bu yönde. Yapacağı açıklamalarda metinde bir değişiklik olması çok çok olumlu olur. E, burada özellikle önümüzdeki günlerde e, dolar T L bazındaki hem jeopolitik riskleri hem dışarıda F E D tarafından gelecek olan riskleri biraz daha koruma altına alırız. Geçtiğimiz aylarda açıklanan e, T L'yi desteklemek için açıklanan paketlere baktığımızda burada bu paketin arkasından bir volatilite oluşsa da e, genel olarak yatay hareketler devam ediyor. E, Dolar T L tarafında bir stabilize e, görmüş durumdayız. Bugün biraz daha e, yukarıda ama genel baktığımızda yirmi yirmi beş gündür yatay hareketlerini sergiliyor. Piyasa buna alıştı diyebiliriz. E, eğer ki faizde e, pas geçerse bırakırsa kısmi olarak biraz geri çekilme yaşanabilir dolar T L'de.
Evet, Borsa İstanbul'da bugün düşüş vardı. Devre kesici devreye girdi. Aslında son on güne baktığımızda yer yer küresel piyasalarda kırmızı görünümleri takip ediyorduk. Ancak küresel piyasalarda kayıplar, satışlar olmasına rağmen BIST yüz endeksi son on bir işlem gününü yükselişle tamamlamıştı. Bugün yüzde beşin üzerinde kayıp yaşandı. Devre kesici devreye girdi ve seans bir daha açılmadı. Amerika'da endekslerin görünümüne baktığımızda kırmızı görünümler var. Avrupa'da yine düşüşler var. E, diğer yandan Amerika'da tahvillerde yükselişler var ki birazdan soracağım. Ancak bugünkü düşüşleri nasıl görüyorsunuz ve iki bin yirmi iki yılında sizce hangi sektörler öne çıkacaktır?
Evet, e, sizin de bahsettiğiniz üzere aslında geçtiğimiz haftadan bu yana küresel piyasalarda risk iştahının azaldığını görmekteyiz. A B D tarafında zaman zaman tarihi zirvelerden satış baskısı geldi. Avrupa tarafında da keza öyle. Ama e, biz yine e, kademeli olarak iki bin yüz seviyesine doğru yükselişlerimizi gerçekleştirdik. Bugün biraz daha dünyada jeopolitik risklerin arttığını görmekteyiz. Ukrayna ile Rusya arasındaki e, söylemlerin sertleşmesi E, ve NATO'nun açıklamaları, e, Rus Dışişleri Bakanı'nın açıklamaları biraz daha bölgede jeopolitik riski arttırdı. Zaten tarihi zirve seviyelerine yakın olan küresel piyasalar buradan biraz da kar satışını hızlandırdı. Biz de bu kar satışlarına, yani geçtiğimiz haftalarda pozitif ayrışmıştık ama bugün ayrışamadık maalesef ve e, hızlı bir şekilde geri çekilme yaşadık seansın son saatlerinde özellikle. Burada geri çekilmelerde kontrol edeceğimiz, takip edeceğimiz bölge bin dokuz yüz elli seviyesi. Bunun altına sarkması durumunda elli günlük ortalama olan bin dokuz yüz on kabaca bu noktalara doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Bunları kar satışı olarak algılamakta e, fayda var diye düşünüyoruz. Önümüzdeki günlerde Ukrayna ile Rusya arasındaki yapılan söylemler, NATO'nun açıklamaları, A B D'den gelen açıklamaları yakından takip ediyor olacağız. Tabii politik riskler arttığında piyasalar bundan negatif etkileniyor. Zaten e, daha demin de bahsettiğim üzere e, iki bin yirmi bir yılında ciddi şekilde tarihi zirve seviyelerinde kapatan borsaları görmüştük. Bunun da altını çizmiş olalım. iki bin yirmi iki yılına bakacak olursak şöyle kısaca e, burada biz daha çok e, seçici olmanın faydalı olduğunu görmekteyiz. Yani e, her dönem seçici olmakta fayda var. iki bin yirmi ikinin kendine ait riskleri var. Şu an için baktığımızda biz daha çok e, ulaştırma sektörünün ve turizm sektörünün daha olumlu gideceğini öngörmekteyiz. Burada açacak olursak eğer e, biz öneri listemizde T A V Havalimanları'nı tutuyoruz. on iki aylık hedef fiyatımız elli iki liradır T A V Havalimanlarında. E, arkasından Türk Hava Yolları'na da al veriyoruz. Burada da yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Bunun ana sebebi e, Omikron varyantının sınırlı kalması. Yani bulaşıcılığı fazla ama e, yatan hasta sayısının az olması. E, baktığımızda küresel piyasalarda ve ülkelerde genel olarak e, bakıldığında bu varyantla ilgili büyük kısıtlamalara gidilmemesi e, önemli şekilde ulaştırma sektöründeki e, karlılığı arttıracak diye düşünüyoruz. iki bin yirmi iki yılının gözde sektörlerinden bir tanesinin ulaştırma e, tarafında olacağını öngörmekteyiz. Turizm sektöründe de pozitif hareketlilik bekliyoruz. Bunu da altını çizmiş olalım önümüzdeki çeyreklerde. Bunun dışında bakacak olursak e, bankacılık sektöründe de pozitif hareketler yaşanabilir. Özellikle e, önümüzdeki hafta son çeyrek finansal sonuçlar açıklanmaya başlayacak. Burada e, bankacılık sektöründe hem net faiz e, marjlarının artması, hem e, ellerinde tüfe bazlı tahvillerin olması, hem de kurun e, kabaca yirmi yirmi beş gündür biraz önce de bahsettim, biraz daha stabil hareket ediyor olması bankacılar güvenini arttıracaktır. Bugün dediğim gibi istisnai günlerden bir tanesi, yoğun bir satış baskısı var ama e, son çeyrekte de bankaların bilançosunun güçlü olacağını düşünüyoruz. Önümüzdeki e, çeyreklerde iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde de yine bankacılık tarafında ılımlı hava devam edebilir diye öngörmekteyiz ve e, burada da biz genel olarak Garanti ve Yapı Kredi Bankası'nın altını çiziyoruz. Bunun dışında altını çizmek istediğim ve öneri listemizde iki tane şirketle temsil ettiğimiz bir sektör daha var. Gıda perakendeciliği sektörü. Burada biz BİMAŞ ve Migros'u e, önermeye devam ediyoruz. BİMAŞ için hedef değerimiz on iki aylık doksan altı, Migros için elli altı T L seviyesindedir. Bunun altını çizmiş olalım. Burada önümüzdeki süreçte enflasyondaki yaşanan yükselişlerin aslında e, bir şekilde yine e, rahatlamasıyla beraber yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Operasyonel olarak bir sıkıntı yok. E, perakende sektöründe yine e, satışların e, baktığımızda karlılığında devam ettiğini görüyoruz. iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreği ve ikinci çeyreğinde de yine e, perakende sektörünün öncülüğünde e, yukarı yönlü hareketler devam eder diye düşünüyoruz.
Küresel piyasaları konuşalım. Satışlar küresel borsalarda da var. Amerika'da endekslerin görünümü negatif, Avrupa'da düşüşler var. Fed'e yönelik beklentiler fiyatlanıyor. Ee, tabii uzmanlar bu yönde fikirlerini ortak bir şekilde ifade ediyor. Ee, Uluslararası kuruluş PineBridge Investment elli baz puanlık bir faiz artışı bekliyor Mart ayında e, Fed'den. Ne dersiniz? Artık yavaş yavaş Fed'e yönelik e, beklentiler daha da şahinleşiyor. Bu anlamda düşündüğümüz takdirde sizce özellikle Amerika'da endeksler ciddi bir düzeltme önümüzdeki günlerde görecek midir?
Aslında birçok birçok açıklaması var. F E D başkanlarının kendi arasında da açıklamalarını e, sürekli bir şekilde duymaktayız. Kabaca bir, bir aydır diyebiliriz. Aralık ayının başından bu yana. E, J P Morgan'ın C E O'sunun da açıklamaları vardı. elli baz puan arttırması gerekiyor diye. E, burada artık e, bir sona gelindi. E, faizleri bir şekilde arttıracaklar. İlk sinyalde F E D genel olarak Mart ayını göstermekte. E, buradaki artışlar bir yıl içerisinde dört tane olacağı baz alınıyor ama enflasyon rakamlarındaki ciddi artışların yaşanması bu rakamı arttırabilir diye söyleyebiliriz. Bunun altını çizmiş olalım. E, tabii ki faizlerin artışı e, genel olarak borsalarda negatif olarak algılanmakta. Bunun altını çizelim ama bir de enflasyon vurgusunu yapmakta fayda var. Geçtiğimiz e, dönemlerde bakacak olursak e, uzun süredir enflasyon görmemiş ülkeler şu an için son otuz yılın, kırk yılın en yüksek enflasyon seviyesini görmekte. E, bunu da söylemiş olalım.
Dolar endeksinde ve Amerikan tahvillerinde görünümler nasıl devam edecek? Dolar endeksine baktığımızda doksan beş seviyesinin üzerinde konumlanmış durumda. Yine iki yıllık tahviller Fed için gösterge olarak takip ediyoruz. iki bin yirmiden bu yana yüzde birin üzerine ilk kez çıktı. Şu sıralarda da zannediyorum yüzde bir nokta sıfır bir seviyelerinde işlem görüyor. Yine on yıllık tahvillerde yüzde bir nokta seksen ikilik seviyeler var. Buradaki görünümler ilerleyen günlerde nasıl sürecektir?
Evet, dolar endeksine bakacak olursak sizin de söylediğiniz üzere son birkaç gündür doksan beş seviyesinin yine üzerine çıktı. Burada yukarı yönlü hareketler şu an için devam ediyor gibi gözüküyor. İlk kritik nokta doksan altı seviyesi, daha da önemli nokta doksan yedi seviyesi diyebiliriz. Bunu yirmi dört Kasım tarihinde e, bu noktalara yaklaşmıştı. doksan yedi seviyesi kritik bir bölge dolar endeksinde. Bu nokta kırılırsa e, bu tarafta yükselişlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Özellikle teknik olarak e, nereye kadar derseniz doksan yedi seksen seviyesi takip edeceğimiz ilk direnç noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Tabii ki dolar endeksinin artıyor olması gelişmekte olan ülkelerin para piyasaları açısından e, biraz sıkıntı yaratmakta. Bunun da söylemiş olalım. Burada e, Fed'in faiz arttırıyor olması tabii ki dolar endeksinde biraz daha alımların, daha doğrusu e, dolar endeksinin yükselişinin devam edeceğini e, göstermek ve sinyalini vermekte. Bu tarafta doksan beşler artık biraz daha kısa vadede e, dip seviyeler oldu diyebiliriz. Yukarı yönlü hareketler burada doksan altı ve doksan yedi seviyesine e, takip ediyor olacağız. on yıllık faizlere bakacak olursak bu tarafta da e, aslında uzun zamandır bir volatilitenin olduğunu söylemek mümkün. Genellikle bir otuz yedilere kadar geri çekiliyor. Arkasından hızlı bir şekilde bir toparlama yaşıyor. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Burada bir doksan altı seviyesi bizim için kritik bölge. bir doksan altıyı kırması durumunda on yıllık faizlerde, tahvil faizlerinde yükselişler devam eder ki tahvil faizlerinin yükseliyor olması bu da riskli varlıklardan biraz çıkışı hızlandırabilir. Yine sizin de bahsettiğiniz üzere daha demin e, A B D piyasalarında bir satış baskısının yaşanması e, bu gelişmelerle olacaktır diye düşünüyoruz. Özellikle e, Dow Jones tarafına baktığımızda otuz beş bin seviyesinin altında e, genel olarak e, otuz dört bin yedi yüz ve otuz dört bin seviyesi takip edeceğimiz destek noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Yani A B D borsalarındaki geri çekilmelerin e, hem dolar endeksteki yükselişler hem de e, on yıllık tahvil faizindeki yükselişler de tetikleyebilir. Dikkat etmekte fayda var.
Küresel enflasyon yükseliyor. Petrolde yine yükselişler var. Petroldeki yükseliş enflasyonu tetikliyor. Bugün Amerikan tipi ham petrole baktığımızda yükselişini sürdürdü. Brent petrol yine yükseliyor ki yedi yılın zirvesine gelmiş durumda artık buradaki seviyeler. Orta Doğu'daki yine e, jeopolitik risklere yönelik tansiyonun yükseldiğini görüyoruz. Yani enerjiye, petrole ilişkin gündem oldukça yoğun. Peki bu yoğun gündem petrol fiyatlarındaki yükselişin devam etmesini sağlayacak mı? Petrole ilişkin öngörünüz nedir?
Evet, hatırlarsınız ki Omikron varyantının çıktıktan sonra Güney Afrika'da hızlı bir şekilde e, diğer ülkelerde görülmesi ve e, ülkelerin e, liderlerin açıklama yapması petrolde hızlı bir şekilde geri çekilme yaratmıştı. yetmiş dolarlara kadar birkaç gün içerisinde geri çekilmişti. Fakat Omikron varyantının tekrar ekonomilere kapatmayacağını e, görülmesiyle beraber petrolde yine büyüme verilerinin devam ediyor olması küresel piyasalarda ve enerjiye olan ihtiyacın hızlı bir şekilde artıyor olması, e, üretimin devam ediyor olması, talebin canlı olması bu e, petrol fiyatlarındaki yük, e, yükselişleri sürdürmekte. Yeniden e, seksen yedi dolar seviyesine ulaştı. E, burada kritik bölge doksan seviyesi, doksan e, noktasını kırması durumunda yukarı yönlü hareketlerde e, hem psikolojik hem teknik olarak yüz seviyesini takip ediyor olacağız. Burada Orta Doğu tarafında yaşanacak olan jeopolitik riskler tabii ki çok çok önemli. E, arz konusunda fiyatları etkileyecek. OPEC toplantısını yakından takip ediyor olacağız. Ama e, büyüme verilerinin devam ediyor olması ve dünyada ticaretin hızlı bir şekilde devam etmesi, pandemi dönemindeki gibi kısıtlamalar olmaması petrol ve türevlerinde yukarı yönlü hareketleri hızlandırıyor. Ayrıca sadece petrol değil, genel olarak enerji sektöründe e, bütün emtialarda bir yukarı yönlü hareket söz konusu.
Brent petrol seksen yedi dolar seviyesinde, doksan altı dolar seviyeleri tes-, e, te-, telaffuz ediliyor. yüz beş dolar seviyeleri söyleniyor. Bakalım haber akışı beraberinde neleri getirecek. Ata Yatırım Direktörü Murat Barışık, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.